Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Rainbow Polikarbonat Sanayi Ticareti A Ş'nin halka arzı S P K tarafından onaylanmıştı. Şimdi talep toplama tarihleri belirlendi. E, kamu aydınlatma platformunda hem onaylı izahnamesine ayrıca yapılan açıklamalara ve talep toplama tarihlerini de detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi yapılan açıklamalara baktığımız zaman Rainbow Polikarbonat Sanayi Ticareti A Ş'nin halka arz edilecek toplam on iki milyon T L nominal değerli payları borsa birinci piyasada sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle beher pay için dokuz nokta doksan T L fiyattan on birinci ayın otuzu ve on ikinci ayın biri iki bin yirmi bir tarihlerinde Info Yatırım Menkul Değerler A Ş aracılığıyla R N Pol işlem e, koduyla işlem görecektir arkadaşlar. R N Pol Pol'a iletilecek emirlerde yalnızca iptale kadar geçerli emir türü kullanılmalıdır. İlgili sırada maksimum emir değeri ise yüz on sekiz milyon sekiz yüz bin T L olacaktır. Halka arza ilişkin emirlerin borsamıza iletilmesine aracılık eden üyelerin emirleri borsamız birincil piyasasına iletirken kendi risk e, tanımları çerçevesinde birden fazla emre bölerek iletmeleri halinde fiyat zaman önceliğine haiz ilk emir dışındaki diğer emirler mükerrer olarak girilmiş olacağından dağıtıma konu edilmemektedir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Birden fazla emir girdiğiniz zaman dağıtıma konu edilmeyecektir. Şimdi e, satış yöntemi başvuru şeklinde baktığımız zaman sermaye artırımı ve ortak satış yoluyla şirket paylarının halka arzı Info Yatırım tarafından borsada satış sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle ve en iyi gayret aracılığı yöntemiyle borsa birinci piyasada işlem göreceği açıklanmış. Talep toplamanın süresi iki iş günü olacak. Haberiniz olsun. Eşit dağıtım arkadaşlar. Zaten başvuru yerlerine baktığımız zaman halka arzda pay almak isteyen tasarruf sahiplerinin satış süresi içerisinde borsada işlem yapma yetkili kuruluşlarda birine başvurmaları gerekmektedir. Yani istediğiniz herhangi bir banka veyahut da aracı kurumdan başvuru yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ayrıca halka arzda yatırımcılar tahsis ve dağıtım esaslarına geldiğimiz zaman e, sabit fiyatla yapılacak talep toplamanın süresi iki iş günü olacaktır. Talep toplamanın ikinci günü sonunda satış yapılıp dağıtım gerçekleştirilmek suretiyle halka arz sona erdirilecektir denmiş. Demek ki e, ikinci gün büyük ihtimal akşam saatlerinde veyahut da bir gün sonrası dağıtım gerçekleşecek arkadaşlar.
Ayrıca günlük alım taahhüdü var. beş günlük e, bir alım taahhüdü var. Ona da baktığımız zaman ihraççının ana pay sahipleri olan ve aynı zamanda ortak satış yöntemiyle paylarını halka arz eden Fatih Mehmet Akbeyaz, Hüseyin Yücel, Ekrem Akbeyaz ve Selahattin Yücel adına şirket paylarının borsada işlem görmeye başladığı gün dahil olmak üzere, yani işlem görmeye başladığı ilk gün dahil olmak üzere beş işlem günü süreyle günlük alım emri taahhüdü e, süresi her gün açılış seansında halka arz fiyatından info yatırım aracılığıyla toplamda dört yüz bin adet, yani halka arz fiyatı ne? dokuz nokta doksan T L fiyattan arkadaşlar. dört yüz bin adet işte Mehmet e, Fatih Mehmet Akbeyaz için yüz doksan altı bin T L, Hüseyin Yücel için yüz on altı bin T L, Ekrem Ek, e, Akbeyaz için elli dört bin dört yüz T L, Selahattin Yücel için de e, otuz üç bin altı yüz T L nominal değerli günlük geçerli alım emri girilecekmiş. Günlük alım emri taahhüdü kapsamında kullanılacak azami kaynak ortak satış kapsamında elde edilen brüt kaynak kadar olacakmış. Ayrıca günlük alım emri taahhüdü kapsamında gerçekleşecek işlemler beş iş günü süreyle sınırlı olup girilen emirler iptal edilmeyecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Verilen, e, ihraççı tarafından verilen taahhütler var. Ayrıca ortaklar tarafından verilen taahhütler var. E, ben ortaklar tarafından verilen taahhütleri e, size belirtmek istiyorum. E, şirket mevcut pay sahiplerinden işte yukarıda az önce saydığımız kişiler halka arz edilen paylar hariç olmak üzere sahip olduğu payları şirket paylarının borsada işlem görmeye başlamasına itibaren payların borsa fiyatından bağımsız olarak altı ay süreyle hiçbir şekilde borsada satmayacağını ve borsa dışında yapılacak satışlarda satışa konu payların da bu sınırlamaya tabi olacağını alıcılara bildireceğini kabul, beyan ve taahhüt etmişler. Bununla birlikte şirket paylarının borsada işlem görmeye başlamasından itibaren payların borsa fiyatından bağımsız olarak bir yıl süreyle hiçbir şekilde borsada satmayacağına ve borsa dışında yapılacak satışlarda satışa konu payların da bu sınırlamaya tabi olacağını alıcılara bildirileceğini kabul, beyan ve taahhüt etmişler. Ve ayrıca son olarak paylarını halka arz eden ortaklar, az önce isimlerini saydığımız kişiler aynı zamanda geri alım emri taahhütü kapsamında pay alınması halinde alınan payların bir yıl süreyle halka arz fiyatının altına satışa sunulmayacağını kabul, beyan ve taahhüt etmişler. Bu önemli nokta, e, en azından dokuz nokta doksan T L'nin altında bir e, satış gerçekleştirmeyecekler. E, halka arzın gerekçesi ve halka arz gelirlerinin kullanım yerleri belirlenmiş. Halka arz gerekçesi şirketin öz, öz kaynaklarının güçlendirilmesi, işletme sermayesinin güçlendirilmesi, büyüme hedeflerinin devamlılığının sağlanması, şirketin Bilinirliğinin yurt içi ve yurt dışında arttırılması, biliyorsunuz ki e, halka arz olan şirketlerin bilinirliği artıyor. Rekabet gücünün arttırılması, potansiyel müşteriler nezdinde me- mevcut güvenilirliğin ve saygınlığın arttırılması, sürdürülebilir kurumsal e, yapının oluşturulması ve raporlama standartlarının geliştirilmesi, şeffaflık ve hesap verebilirlik düzeyinin yükseltilmesi, şirket paylarının likit hale getirilmesi neticesinde kredi verenler nezdinde gerekmesi durumunda daha düşük maliyetle borçlanma imkanına kavuşulması olarak sayılmış. Halka arz gelirinin kullanım yerleri e, belirlenmiş. Hatta şöyle baktığımız zaman yüzde otuz beş ila yüzde kırk beşini şirket finansal borç, faiz ve ana para ödemelerinde, yani şirket e, elde edeceği, halka arzda elde edeceği e, paranın yüzde otuz beş ve yüzde kırk beşlik bir kısmını finansal borç ve e, borç, faiz ve ana para ödemelerinde kullanacaklar. yüzde yirmi beş ile yüzde otuz beşin işletme sermayesi ihtiyacında, yüzde on beş ila yüzde yirmi beşinin şirketin üretim kapasitesini artırılması kapsamında yapılacak yatırımların finanse edilmesini, yüzde beş ila yüzde onunun enerji tasarrufu sağlayacak öz tüketim amaçlı güneş enerji santrali yatırımının finanse edilmesinde kullanılmasına ihtiyaç duyulması halinde yukarıda ifade edilen fon kullanım kalemleri arasında geçiş yapılabilmesine karar verilmiştir. Ama baktığımız zaman pastada büyük payı finansal borç, faiz ve ana para ödemelerinde kullanacaklarmış. Halka arzda ettikleri gelirlerden. Hatta şöyle baktığımız zaman finansal borçların geri ödenmesini şirketin altıncı ayın otuz iki bin yirmi bir dönemi itibarıyla kısa ve uzun vadeli toplam finansal borcu yetmiş dokuz nokta bir milyon T L olup halka arzdan elde edilecek kaynağın yüzde otuz beş ile yüzde kırk beşine karşılık gelen kısmı ile finansal borçlardan ana para ve faiz ödemesi yapılması öngörülmektedir. Şimdi kısa vadeli borçlara baktığımız zaman arkadaşlar bir yıl veya daha az zaman zarfı içerisinde ödenecek borçlardı. Uzun vadeli borçlar ise bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde ödenecek borçlardı. Bu ikisinin toplamı yetmiş dokuz nokta bir milyon T L'ymiş. Bilginiz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, e, Rainbow Polikarbonat Sanayi Ticaret A Ş'nin halka arzı hayırlı uğurlu olsun şimdiden. E, dokuz nokta doksan T L fiyattan on birinci ayın otuzu ve on ikinci ayın biri iki bin yirmi bir tarihlerinde e, talep toplama tarihleri başlayacak ve eşit dağıtım, istediğiniz her yerden başvurabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.